Ay yıldızlı bayrağınla Avrupa yollarında koşarken, coşarken tüm Türkiye arkanızda. Sen saldır, sakın durma, bir zafer gönder bana. Artık duysun Avrupa bu kupanın yolunda. Camların hepsi feda olur ay yıldızlı uğruna. Bir of çekip Allah deriz. Diğerleri sade sevebilir ama biz de uğruna ölebiliriz. Bitmez bu aşk, biz bekleriz. Ölümün kadarıdır sevgimiz. Kupayı alsan da almasan da işte senin için ölebiliriz. Ay yıldızlı bayrağınla Avrupa yollarında koşarken, coşarken tüm Türkiye arkanızda. Sen saldır, sakın durma, bir zafer gönder bana. Artık duysun Avrupa bu kupanın yolunda. Camların hepsi feda olur ay yıldızlı uğruna. Bir of çekip Allah deriz. Dünya susar, biz söyleriz. Diğerleri sade sevebilir ama biz biz de uğruna ölebiliriz. Bitmez bu aşk, biz bekleriz. Ölümün kadarı sevgimiz. Kupayı alsan da almasan da işte senin için ölebiliriz. Oo, o Türkiye, o o o Türkiye, en büyük Türkiye. Oo Türkiye, o Türkiye, en büyük Türkiye.